Çok eleştiren Halit Tokkuş arkadaşlar hastalanmış ve kanser tedavisi görmüş. Bununla ilgili olarak Sedat Peker, Halit Tokkuş'un Acıbadem Hastanesi'nde yapılan tüm masraflarını üstlenmiş sevgili arkadaşlar. Tedavi masraflarını üstlenmiş. Yani e, demiş ki Halit Tokkuş da Sedat Peker'e teşekkür etmiş. Ha, hayat. Hep söylüyorum. Çıkarınız olduğu sürece sorun yok arkadaşlar. Yani çıkarınız o söylediklerin ne olacak? Yaptıkların ne olacak? Yardım etti diye şimdi. Şimdi o Halit Bey Sedat Peker'e şükranlarını iletiyor. Aa ben Sedat Peker'i yanlış tanımışım. Aa farklı bir insanmış. Aa Sedat Peker çok iyiymiş. Dün yazdıkların ne olacak? Sedat Peker insanlık yapmış.